Şu an bir 90 basamak daha çıktık. En yüksek çatı kısmı. Şu ilerideki yer tadilat. Oraya çıkarmıyorlar galiba. Şu normalde şu karşıya çıkılıyor mu acaba Emin?
Nereye?
Şu karşıdaki en yüksek yere falan. Heykel altın mı acaba ya?
Hangi? Bilmem.
Evet, şu an en yüksek yerindeyiz Duomo'nun. Evet. Şu sağdan ön tarafa bakalım gelelim. Sen orada mı çekiliyorsun?